Zombie Apocalypse.
Selamlar millet. Easy Game'den hepinize merhaba. Bugün sizlere MOVİE MAKER nasıl yüklenir onu göstereceğim. Google'a giriyoruz ve arama butonuna Microsoft yazıyoruz. Buraya ilk çıkan yere tıklayıp Movie Maker indir Windows 10 var. Sizin sürümünüz hangisi onu indirin. Buradan birinci değil bir altındaki Movie Maker'ı indireceğiz. Burada gördüğünüz üzere ücretsiz yazıyor. Buradan dilinizi ayarlayıp indire tıklayıp kurabilirsiniz. Ben de olduğu için Movie Maker indirmek istemiyorum, tekrardan kurmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın.